Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan hiç ayırmayın. yirmi yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak bu işlemi yapıyorsunuz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha ayrıntılı net bilgiler verebilirim. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlemdir. Nokta koyduğunuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.